Arkadaşlar dışarıda yağmur yağıyor. Tarladan karpuz getirdim. Onu keseceğim.
Ya iyi ya.
Bak bakalım nasıl ekmeğiyle yiyeceğim. İnşallah güzeldir. beş Aralık kış geldi maşallah. Hadi bak bakalım inşallah kabak değildir. Ama çatır diyor. <laughs> Gene kabak çıktı. <laughs>
Ne oldu?
Gene kabak çıktı ya. <laughs> Gerçi bu mevsimde bu mevsimde karpuz anca böyle mi orada? Tadı nasıl acaba?
Moldova. Adı Moldova. Her yerde vardı yine düştüm, kavuştum halim nedir bu halde?
Hı? Ya tadı var da gene de çekirdeği biraz şey olmuş.
Bu dersin
Kas kabak. <laughs> Demek ki kışın karpuz olmazmış. İlaç da yok, gübre de yok. G D O hormon hiç yok. Oğlum gene kabak çıktı karpuzu ya. <laughs>
Her yerde vardı yine düştüm, kavuştum halim nedir bu halde?
Gene de sezonun zor son karpuzu. Seneye çıkar mıyız, çıkmaz mıyız Allah bilir.
Vardı yine düştüm, kavuştum halim nedir bu halde?
Mahcup yıllar geçti, çok sular aktı.
Anlatamıyorum derdimi yâre. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Her yerde vardı yine düştüm, kavuştum halim nedir bu halde? Yine yine her yerde vardı yine düştüm, kavuştum halim nedir?